Tüm değerli takipçilerime selamlar. Zemra E-Revis kanalına hoş geldiniz. Gökberk Yıldırım, Cemre Arda'nın gözlerinin içine bakarak şarkı söyledi, her şeyi itiraf etti. Tüm detaylar bu videoda yer almaktadır. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Haberimize geçmeden önce videomuzu izleyin. Genç oyunculardan Gökberk Yıldırım. Son dönemde dikkat çeken isim, dün akşam sosyal medyayı sallayan bir etkinlik gerçekleştirdi. Ünlü oyuncu, diziyi izlerken söylediği duygusal şarkıyla geceye damga vurdu. Bir diğer oyuncu Cemre Arda da katıldığı özel bir etkinlikte. Fakat asıl bomba ise Gökberk'in şarkının ardından yaptığı itirafla patladı. Aşkın fısıldayan söylentileri. Aylarca perde arkasında bu romantik geceyi belgelediler. Gecenin en yoğun anlarından biri Gökberk Yıldırım'ın sahneye çıkışıydı. Ve mikrofonu aldı. Işıklar loştu ve ortam oldukça romantikti. O anda tüm gözlerin kendisine çevrildiği sırada Gökberk Yıldırım konuşmasına şöyle başladı. Birine bir şey söylemek istiyorum. Daha sonra Sezen Aksu'nun Biz şarkısını söylemeye başladı. Yıllar önce yüreklere kazınan tükeniyoruz. Ama bu öyle değildi. Sık rastlanan bir durum. Çünkü Gökberk izlerken şarkının her kelimesini söyledi. Kalabalığın arasında oturan ve gözlerini ondan alamayan Cemre Arda. O anda konuklar arasında derin bir sessizlik oldu. Cemre Arda'nın gözyaşlarına boğulduğu görüldü. Gözlerine baktılar ve duygusal yoğunluk anında el ele tutuşup gönüllere dokundular. Gökberk Yıldırım şarkının sonunda mikrofonu elinden bırakmadı ve şunları söyledi. Artık saklamak istemiyorum. En zor anlarımda beni hiç yalnız bırakmayan bu kadını seviyorum. Zor ve her zaman yanımda olan. Cemre, bu şarkı sanaydı. Ve evet, seni seviyorum. Bu romantik hikaye, dakikalar içinde sosyal medyada yayılmaya başladı. Gökberk'in şarkı söylediği video kısa sürede binlerce kişi tarafından paylaşıldı. Halbuki Gökçem etiketi Twitter'da trend oldu, çiftin hayranları şu yorumları yaptı. Bizim yıllardır bu anı bekliyorduk. Cemre Arda'nın gözyaşları Instagram'da gündem oldu. Gökberk Yıldırım ile Cemre Arda'nın adı uzun süredir aşk dedikodularıyla anılıyor.
Birçok etkinlikte birlikte görüntülenen ikili, her seferinde sadece arkadaş olduklarını iddia etti. Ancak bu romantik itiraf, şimdiye kadar gizlenen duyguların aslında gerçek olduğunu ortaya koydu. Çok daha derin. Cemre Arda'nın basına yaptığı kısa açıklamada oldukça netti. Ben de onu seviyorum. Ama bu gece söyleyeceğim herhangi bir şey eksik kalır. Çok mutluyum. İkilinin yakınlaşması, birlikte rol aldıkları romantik bir web dizisiyle başladı. Mahremiyet. Perde arkasında başlayan görüşmeler, zamanla özel toplantılara ve bağlantılara dönüştü. Yuvarlak. Cemre'nin yakın arkadaşı daha önce Gökberk'in set aralarında bile kendisini hiç yalnız bırakmadığını söylemişti. Ve ona sürekli şarkılar söylerdi. Ancak bu sevginin olmadığı gerçeği. Şimdiye kadar kamuoyuna yansıyanlar, çiftin ilişkilerini gözlerden uzak yaşamak istediğini gösteriyor. O gece törene katılanlar ara.